Bizim dolarla ne işimiz var ya?
Türk lirası değer kaybedince aldığın her şeyin fiyatı artmıyor mu?
Ne? Artsın ne olacak ya? Artsa ne olacak? Ben işte ben bunu anlayamıyorum işte bana.
Ya işte sen bak doğru sen anlayamıyorsun. Niye biliyor musun? Ya bu budur yani. Bunun ötesi yok. Doğru?
Eyvallah.
Ha. Böyle bak.
<laughs>
Seçim olsa bir adayın var mı diye soruyorum.
Var tabii ki ya.
Kim?
Durmak yok, yola devam. Bak diyor ki millet yok falan filanmış şudur. Bütün dünya zaten bu kaosun içinde. Herkes bir kaosun içinde şu anda değil mi? Yok yüz milyona çanta doluyormuş da, dolmuyormuş da falan filan. Gerek yok o şeylere yani. Şurada bir dayım var. O konuşsa çok güzel konuşuyor dayı, biliyor musun?
Sen ekonomiyi nasıl değerlendiriyorsun?
Bizim dolarla ne işimiz var ya? Biz Türk vatandaşıyız.
Niye aldığımız her şey dolarla gelmiyor mu?
Ya dolarla gelsin.
Dolar yükselince ya Türk lirası değer kaybedince aldığın her şeyin fiyatı artmıyor mu?
Ne, artsın ne olacak ya? Artsa ne olacak? Bizim paramız şey mi kaybediyor, değer mi kaybediyor?
Evet, değer kaybediyor.
Niye kaybediyor?
Niye kaybediyor?
Neden kaybediyor? Ki şundan kaybediyor de. Neden kaybediyor paramız?
Neden?
Bizim Türk paramız şey yapmıyor yani. Kaybetmiyor yani. Niye kaybetsin bizim paramız?
Olur mu? Değer kaybediyor.
Adam ya adamın doları çıkıyor. Bizim Türk paramız düşüyor ha. Yok öyle bir şey.
Öyle olmuyor mu?
Öyle mi oluyor?
Ne oluyor? Hayır, dolar çıktığı zaman senin paran ne oluyor?
Ya biz Türk vatandaşıyız.
Tamam, Türk vatandaşıyız.
Tamam.
Dolar çıktığı zaman ya siz nerede yaşıyorsunuz ya?
Bak benim dayım.
Ya bir dolar çıktığı zaman senin paran ölüyor ölüyor.
Abi bizim dolarla ne işimiz var ya?
Ne demek ne işin var ya? Ya senin ihalelerin, ihalelerin hep köprülerin, ihalelerin hep dolarla verilmiyor mu? Ya devlet bir ihale yaptığı zaman dolarla vermiyor mu?
Ya tamam.
E dolar çıktığı zaman sen ne oluyorsun?
Ya o
Hayır hayır. Dolar çıktı mı ne oluyor? Türk parası ölüyor, doğru mu? Ya bu doğru değil mi?
tamam.
E tamam, o daha sorunu.
Bizim paramız ya ben ben işte ben bunu anlayamıyorum işte bana.
Ya işte sen bak doğru sen anlayamıyorsun. Niye biliyor musun? Böyle böyle bakıyorsun. Aslında böyle bir geniş kapasitede baksan anlayacaksın.
Ya geniş kapasitede bakıyorum da.
Sen sadece sen ne diyorsun biliyorsun? Açıyorsun A Haber'i, izliyorsun ula Türkiye güllük gülistanlık.
Yok yok yok. Ben A Haber'i A Haber'i şeyini bak Halk T V'de seyrederim, onu da seyrederim, bunu da seyrederim.
Öyle bakıyorsun. E nasıl oluyor o zaman, neye dayanarak sen diyorsun ölmüyor? Lan kardeşim ben de Türk vatandaşıyım. La Türk parası ölmemesi benim için değil.
He.
Ben de istemem da. Ama bir şeyi doğru konuşmak gerekmiyor mu?
Yani yani. Yani.
Şimdi köprüler yapılıyorsa, devlet bir yeri ihaleye veriyorsa, hepsini dolarla veriyorsa, atıyorum hastaneler yaptı dolarla verdi, köprüler yaptı dolarla verdi, doğru mu?
Hı.
Bu sefer dolar çıktı. Dolar çıktığı zaman ne oluyor? Senin Türk paran ölüyor da. Ölüyor da. Mazot bu ülkeye neyle geliyor? Dolar bazıyla geliyor, tamam mı? Senin o içtiğin sigaralar, migaralar bunlar hep dolar bazıyla geliyor, tamam mı? Ondan sonra işte Türk lirası ne oluyor? Eriyor.
Ya bu budur yani. Bunun ötesi yok. Doğru?
Eyvallah.
Ha. Böyle bak.
<laughs>
Ha.
Başkan konu ne?
Seçim anketi yapıyoruz. Seçim olsa bir adayınız var mı diye soruyoruz.
Ha.
Adayımız kim? Elbette ki Millet İttifakı'nın adayı. Umarım gerçekten e, ciddi bir karar alırlar. Halkın nabzını takip ederler. Size de teşekkür ediyorum. Birkaç tane böyle kanalsınız sosyal medyada. Ee, yani anketler halkın e, kimi takdir etti, kimi istediği belli. Umarım genel başkanlarımız da halkın e, takdirine şayan olurlar. Ve gelecek seçimlerde de umut daha da büyür. Biz de böyle insanların saçma sapan muhabbetlerine, birkaç tane kanalın egemenliğine son vermiş oluruz. Teşekkür ediyorum.
Biliyorsunuz benzine
Ayrıca Türk halkımızın da e, şu an e, dünyada olup biten bir savaş var. Burada e, ezilen halklara destek vermesini istiyoruz. E, teşekkür ediyorum. Yani benim söyleyeceğim bir...
biliyorsunuz benzine bir buçuk lira tarihi bir zam geldi.
Evet.
E, dolar yüksekken benzin, e, benzin daha ucuzdu.
Evet doğru. on sekiz lirayken e, on küsur liraydı.
Devamlı zam gelmeye devam ediyor.
Şimdi on dört e,
on yedi lira şu an.
on yedi. on yedi.
yok hayır onu demiyorum. Dolardan bahsediyorum. Evet. Dolar kuru şu an düştü ama benzin fiyatı on yedilere çıktı değil mi? Ya e, şöyle söyleyeyim. Ben yıllarca esnaflık yaptım. Benim müşterilerim vardı. Yani bazen ben onlara sorardım. Abi ne var ne yok, yani işleriniz nasıl diye. Bana şu kelimeyi söylerlerdi. Kardeşim, üreten insan kazanır. Üretim. Üretim yoksa her zaman dışarıya bağımlı olursun. Mustafa Kemal ilke ve inkılaplarına baktığın zaman yeni bir ulus savaştan çıkıyor ama üç sene beş sene sonra dışarıdan gelen e, krallar ya da yöneticiler Mustafa Kemal'in huzuruna çıktığı zaman orada ne yapıyor? E, çiftliklerini, ormanlarını tanıtıyor. Ve insanlar gözlerine baktığı zaman o psikolojiye ya diyorlar ya bunlar daha dün savaştan çıktı, bu adam bize ne anlatıyor? Yani orada bir ulusun yeniden doğuşunu sanayi devrimiyle, üretimle ne duruma geldiğini ortaya koyuyor. Anlatabildim mi? Üreteceğiz. Üreteceğiz. Üretmeyen toplumlar yok olmaya mahkumdur. Ve adalet. Nerede adalet kardeşim? Nerede? Dört tane, beş tane sizin sayenizde sokağın sesi var. Onlar sayesinde insanlar e, haber alabiliyor. Z kuşağı gereken e, cevabı verecek. Anlatabiliyor muyum? Çünkü niye? E, medyayı, interneti, dünya gündemini yakından takip ediyorlar. Bugün öğrenci kardeşlerimiz üç dört lira ceplerine para giriyor ama bir tane test kitaplarını alamıyorlar. Simitinden kıs, çayından kıs, ekmeğinden kıs. Nereye kadar?
Nereye kadar? Yok ustalık devri, yok çıraklık devri. Al sana bu halk her türlü imkanı verdi. Kardeşim halkın, milletin efendisi olacaksın, kahraman olacaksın. Bir kesimin değil. Yani bir elma gibi ikiye bölünmüş toplum. Nereye kadar bu? Nereye kadar? Tamam benim imkanlarım iyi. Allah'a şükür her türlü şeye de vakıfım. Ama bu insanlar yazık değil mi? Maalesef çöpten, oradan buradan ekmek toplayan insanları kim savunuyor biliyor musunuz? İmkanları iyi olan insanlar. Demokrat, sosyalist insanlar savunuyor. Yani bu sürece biz üç senede beş senede gelmedik. yirmi sene, yirmi beş senelik bir süreç bu. Ne oldu? Önce toplumun en devrimci kesimlerini cezaevine attılar. F tipleriyle susturdular. Ardından Atatürkçüleri, milliyetçileri. Ne oldu? Ben demokratım, gömleğim belli. Halk bunlara inandıkça, değer verdikçe toplum ne hale geldi? Ne hale geldi kardeşim? Bugün bir ekmek kaç para? Onu boş ver, topal ördek muhabbeti yapıyorlar. Ya bırakın adam çalışsın ya. Bırakın Ankara, İzmir, İstanbul. Yani şu son seçimlerde bu insanlar kazanmamış olsaydı ben Türkiye'nin halini düşünemiyordum ya. Yazık günah değil mi bu insanlara? Getirdin doldurdun el alemin Arabını bilmem neyini. Ülkenin demografik yapısı bozuldu ya. beş altı sene sonra ne olacak bu millet? Geliyorsun onlara bir de vatandaşlık veriyorsun değil mi? Ama sen insanın üç kuruş ekmeğe muhtaç. Asgari ücret dedin. Eyvallah. Eyvallah verdin. Ama daha vermeden abi cebinden aldın sen bunu. Sen o kur farkını koruyabilseydin bir şeyler değişebilirdi. Ama şimdi nerede? Ya insanların bir defa artık bu sağcı, solcu, mezhepçi yaklaşımdan uzak durması lazım. Şu an Cumhuriyet'in temel değerleri sıkıntılı halde. Anlatabiliyor muyum? Bizim üretmekten, çalışmaktan ve birlik beraberliğimizden başka e, tutunacağımız bir dalımız yok. Şu an dünyada en çok e, bir şeylere sahip olması gereken halk şu an sefalet içinde. Topraklar satılmış. Katar'ın bilmem kaç bin metrekare toprağı var kendi ülkesinde. Gelmiş iki katını Türkiye'de satın almış. Bu nasıl adalet kardeşim? Ya kimsenin aklıyla oynamayın. Oynamayın. Bırakın insanlar çalışsın. Destek olun, köstek olmayın. Bugün İSKİ'nin gideri belli. Metroların gideri belli. Adamlar bugün sırf İstanbul'da, Ankara'da değil. Diyor ki biz bu benzin kuruyla diyor yakıtı karşılayamıyoruz diyor. Anlatabildim mi?
Yakıtı karşılayamıyoruz diyor. Yazık günah değil mi ya? Senin imkanın yok mu? Ondan dolayı herkes her şeyin farkında. Bir an önce sandığın gelmesi gerekiyor. Bu halk artık yani e, aklını başına alması lazım. Şu son seçimde de artık bir şans daha verirlerse vay halimize. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin diyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Eyvallah.